Ah, yavaş. Sakar pastacı. Ya ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var?
Ben davetliyim canım.
Ya. Ben de burada çalışıyorum.
Hadi ya. Bak şimdi patronuna çok üzüldüm gerçekten. Kim bilir senin döktüklerini toplamak için kaç tane adam çalıştırıyordur burada. Yazık.
Yalnız hatırlatırım. Havalanıp üzerime uçmuştun. Gerçi bu kadar kibirli gezersen öyle pat diye yere çakılırsın işte.
Sen ne sanıyorsun kendini ya? Sen benim pastamı mahvettin.
Pardon ama pastanın yenisini yapıp yolladım mı? Yolladım. Ben görevimi yaptım mı? Yaptım. Gerçekten burada seninle kalıp saatlerce sohbet etmek isterdim ama yapacak işlerim var. İyi eğlenceler. Ha, unutmadan. Tebrikler bu arada.
Ne için?
En son gördüğümde üzerinde gelinlik vardı ya. Damat bey benim için çok selam söyle. Allah ona kolaylık versin.
Sen. Sen benim vücudumdaki bütün sinirleri aynı anda hoplatmayı nasıl beceriyorsun acaba? Dava edeceğim. Hepinizi dava edeceğim. Önce seni pastamı mahvettiğin için, sonra da o Tolga'yı beni nikahta terk ettiği için.
Bir dakika, bir dakika sen... Sen nikahta terk mi edildin? Yani kendi nikahında öyle mi? Çok... Çok pardon yani... <laughs> Bu... Bu çok büyük bir darbe. Çok, çok geçmiş olsun. Gerçi damat bey de haklı kaçıp gitmekte yani. Sana bu kadar dayanabildiğine şükret.
Sen kim oluyorsun ya? Sen kim oluyorsun da benimle ilgili böyle konuşuyorsun? Uğursuz! Baş belası! Paratoner gibi belayı çekiyorsun, her yere bulaştırıyorsun. Sakın, sakın bir daha benim karşıma çıkma, anladın mı? Sakın!
Ben de gidiyordum zaten.
İyi git. Git git. Patronunu görürsem de söyleyeceğim. Bu uğursuz bu dükkanı iki günde batırır diye söyleyeceğim. Kara bulut gibi tepemde dolanıyor.
Kim o Pelin'ciğim?
Kim olacak? Düğünümü mahveden pastacı.
Aa, ay o da mı burada?
Maalesef. Ya başıma bir iş daha açmadan ne olur gidelim buradan ya, ne olur.
Yani gidelim de hayatım. Başak ortada yok.
Sevgili misafirlerim, bir dakikanızı alabilir miyim?
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel gecede beni ve ortağımı yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Ya inanmıyorum ya. Restoran sahibi bu muymuş?
Biliyorum benden daha uzun bir konuşma bekliyorsunuz ama ben uzun konuşmaları pek sevmem. Ayrıca bu gece burasıyla ilgili en güzel, en samimi konuşmayı yapacak olan kişi de ben değilim. O kişi annem.
Ha?
Anne gelir misin lütfen?
Ay bu deli misin oğlum sen ben? Ah Allah. Nasıl? Ay Allah. Bak sen ne işler açtın benim başıma. Ben, ben şimdi ne diyeceğimi de bilemiyorum. Ee, benim rahmetli eşim aşçıydı. Aynen oğlum gibi. Ömrü mutfakta geçti. Gece gündüz hiç durmadan çalışırdı. O kadar çok severek yaptı ki işini. Sonra oğlumuz bayrağı devraldı. O da aynen babası gibi çok çalıştı. Çok çalışarak burayı açtı. Sen çok başarılı ol. Olur mu oğlum?
Sen hiç merak etme anneciğim. Bu daha başlangıç. Yenileri de eklenecek.
İnşallah yavrum, Tankut'um benim bir tanecik oğlum. Senin önün hep açık olsun. Yüzünüz hiç yere yıkılmasın, olur mu çocuğum? Sizler de sağ olun, var olun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınız bereketli olsun, afiyet olsun.
Ne dedi? Tankut dedi değil mi? Tankut dedi değil mi? Tankut dedi şu an. Tankut dedi. Yanlış duymadım değil mi? Dedi değil mi? Tankut dedi. Tankut. Tankut.
Sinan?
Yılmaz. Bu o muymuş? Nasıl olur? <laughs> Beynim yandı şu an. İki resmi birleştiremiyorum. Olmuyor yani. Kızlar ben halüsinasyon falan görmüyorum değil mi?
Yok, senin gördüğünü biz de görüyoruz Pelin. Ay adam resmen evrim teorisinin kanıtı gibi karşımızda duruyor ya.
Kızlar, bu bir mucize. Adama resmen sihirli değnek demiş, ben bu değişimi ayakta alkışlamak istiyorum.
Bir şey soracağım yani bana da söylemek ister misiniz ne oluyor?
Anne dur dur parazit yapma. Mevzu çok derin.
Yani hiç anlamıyorum sizi. Siz mi gençsiniz, ben mi gencim bilemedim. Neyse ben biraz makyajımı tazeleyeceğim.
Aa.
E ama öyle. Gidiyorum ben.
Peki.
Kızlar ben ne yapacağım?
E, ne yapacaksın? E, gideceksin böyleyken böyle. Ben eşeklik ettim, sen etme diyeceksin.
Saçmalama. Yavaş yavaş gideceksin, sinsi sinsi gideceksin. Tamam mı? Böyle nabza göre şerbet vereceksin.
O zaman uygun bir anında yakalayıp...
Hayır, hemen gitmen lazım Pelin.
Ya görmüyor musun? Annesi var yanında.
Hadi, hadi Pelin kısmetini kapama. Ay otuzuna gelmeden bozar mısın şu kara büyüyü ya?
Sinsi sinsi yavaş yavaş.
Ay paşa.
Tamam. Ben gidiyorum.
Gidiyorsun hadi.
Evet, biraz duygusal bir kadındır. Evet.
Bir şey mi istediniz?
Ben şey, Tankut Bey'le, yani Sinan Bey'le çok kısa bir konuşacaktım da çok kısa.
Bir saniye. Evet. Nasıl yardımcı olabilirim?
Şu köşede iki dakikacık konuşsak çok önemli de.
Tamam. Sadece iki dakika.
Tanıdın mı beni? Ben Pelin. Hani üniversitede arkadaştık mı diyeyim? Yok yok olur mu hiç öyle şey dalga geçer gibi. Şu nasıl? Tankut seni gördüğüme nasıl sevindim anlatamam. Yok ya bu da olmaz, çok saçma, çok yapmacık yani. Ne desem ya ne desem ne desem ne desem ne desem ay yok.
Konuşmayı düşünüyor musun?
Beni tanıdın mı? Ben Pelin, üniversiteden.
Hatırladım. Hiç değişmemişsin.
Sen epey bir değişmişsin. Yani annenin adını söylemese ben tanımayacaktım bile seni. <laughs> Bambaşka biri olmuşsun. Ama iyi olmuşsun ya böyle. İyi iyi, güzel.
Bunun için mi çağırdın beni buraya?
Yok. Ben şey, ben, ben özür dilerim.
Koridorda söylediklerin için mi?
Yok. Ondan öncekiler.
Üstüme düştüğünde, hata sende olmasına rağmen bana söylediklerin için mi?
Ee, yok, onlar da değil. Daha da önce. Hani biz üniversitedeyken sana yaptıklarım için. Ya o zamanlar çok gençtim, çok da uçarıydım.
Uçarı. Sadece bu kadar mı?
Tamam, tamam kabul ediyorum. Biraz da şımarık.
Daha?
Hatta bencil.
Hatta mı? Pelin, sen sözlüklerde adı bencilin yanına yazılacak insansın.
Gençlik işte.
Neyse. Başka?
Başka, başka bir şey yok yani. Sen affediyor musun beni?
Yıllar önce olmuş bitmiş bir şeyin peşine neden düştün sen şimdi? Sen o gün unutup gitmişsindir onu.
İşte az önce öğrendin ya. Nikahta terk edildim ben.
İyi de bunun benimle ne ilgisi var? Birlikte oturup ağıt mı yakacağız?
İşte sana yaptıklarım yüzündenmiş. Ben seni çok üzmüşüm, senin ahını almışım. Sen beni affetmezsen ben hayatım boyunca yalnız kalacağım.
Bunun için mi geldin buraya?
Ne demek bunun için mi? Yani az şey mi bu? Hayatım karardı benim.
<laughs> Doğru ya. Sinan kim ki? Yeter ki senin hayatın kararmasın. Aman sana bir şey olmasın.
Yok, ben öyle demek istemedim. Yani gelmişken elbette diğer şeyler için de özür dileyim dedim.
Ha aradan çıksın diyorsun yani.
Yok öyle de değil. Ya ikisi aynı kapıya çıkmıyor mu sonuçta?
Biliyor musun? Hala çok bencilsin.
Aa, Tankut niye? Tankut. Ne dedim ben şimdi ya? Ne dedim yani? Vallahi pişmanım, affet beni dedim. Ne dedim? Yanlış bir şey mi söyledim ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.